Kardeşlerim, bu hastamızı aldık. Bunun bacaklarında şişme şikayeti var. Evet, bir konuşalım. Ne oluyordu bacaklarında?
Şişme oluyordu.
Şişme oluyordu.
Evet.
Bilhassa ayakta durduğunda daha çok oluyor demiştin.
Evet.
Evet.
Meslek icabı.
Şimdi ne iş yapıyorsun?
Kasap.
Hah. Kasap olduğu belli maşallah. Hep kendine beslemiş. <laughs> Şimdi bakın ne kadar güzel söylediğime uygun bir kardeşimiz, hastamız denk geldi. Ne dedik? Bacaklarında şişmeler olanların muhakkak göbekleri oluyor. Bu göbek buradan bastığı için buradan dolaşım yukarıya doğru olmadığı için bu bacaklarında şişme oluyor. Tabii kasap olduğu için de dalıyor etleri kesmeye, şuna buna, devamlı ayakta durmaktan bacaklarda çok şişme oluyor. Bugün programa çık programa çıkardık çünkü bize de güzelce şöyle kuşbaşı etler getirdi, ondan çıkardık programı.
Biz de çok severiz eti.
Şimdi şaka bir tarafa, burada bir aletimizi göstermek için söyledik. Hani varisler için ne yapmanız lazım? Varisler için bacaklarınıza, bacak damarlarınıza jimnastik yaptırmanız lazım. Peki siz bu jimnastiği nasıl yaptıracaksınız? Şimdi bunu size biraz sonra kovalarla nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama kendiniz yapamadığınız zaman böyle bir alet var, onunla yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Bu aletin ismi ne?
Bu aletin ismi vakum aleti. Bu, bunun özelliği aşağıdan başlıyor, sıkıyor, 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 yukarıya doğru bırakıyor, tekrar geliyor buradan aşağıdan böyle sıkıyor, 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 bırakıyor.
Vakum aleti.
Aşağıdan geliyor, sıkıyor,
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
bırakıyor. Çok rahatlatır, bacaklarınızı tatlı bir şekilde
Rahatlattı mı?
Evet evet.
sıkıp bırakma şeklinde çalışan bir makine bu. Bunun özelliği bacaklarınıza, bacaklarınıza masaj yapıyor. Yani böyle sıkıp bırakıp, sıkıp bırakıp, sıkıp bırakıp masaj yapıyor. Ayaklarınızda kuvvetlenme oluyor. Peki biz evde ne yapacağız? Biz evde nasıl yapacağız? Biz evde bir leğenin bir tanesine ılık su koyacağız. Bir tanesine buzlu soğuk su koyacağız. Bir leğenin bir tanesine ılık, ılık su koyacağız.
Ya da kovaya mı?
Kovaya olabilir, haklısınız, daha iyi olur kova buraya kadar.
Kovaya.
Ayağımızı hemen ılık suya sokacağız. Sıcak olmasın, ılık olsun. Hemen çıkaracağız, soğuk suya sokacağız. Bir dakika onda duracak, bir dakika onda duracak. Şimdi biraz sonra bir leğenin içine göstereyim size. Böyle ve böyle. Bunu yaparken de sık sık ayaklarınıza bu hareketleri, parmaklarınıza bu hareketleri yapacaksınız. Bu sizin ayak damarlarınızın ve ayak damarlarınızın kenarındaki küçük kasların çalışmasına sebebiyet verecek. Dolayısıyla varisten kurtulmamızı sağlayacak. Bu,
Ben bir şey soracağım. Bu aleti zayıflama merkezlerinde de kullanıyorlar.
bu aletin özelliği varislerde, selülitlerde, zayıflama merkezlerinde hepsinde kullanılır. Çünkü bunun özelliği sizin ayak damarlarınızın, atar damarınızı, toplar damarlarınızı, o söylediğimiz beyaz sisteminizi, yani lenf sisteminizi hepsini çalıştıran bir aletti. Bu her yerde kullanılır. Bunun ta buraya kadar takılanları da var. Buradan takıyoruz biz. Biz şimdi göstermek istiyoruz, takmadık. Bir de kardeşimiz zaten ışıkların altında terlettik. Bir de göbeğine baskı yaparsak çok terletiriz korkusuyla takmadık.
Kardeşlerim dün bir karışım yapmıştık. Nasıl karışım yapmıştık? Hani at kestaneli, at kestaneli, üzüm çekirdekli saf zeytinyağının içine koymuştuk. Onunla ayaklarımıza nasıl masaj yapacağımızı gösterelim şimdi.
Toplayalım mı?
Bakın bir şey göstermek istiyorum. Şişkinlikten böyle çoraplarınız iz yapıyor. Aman hanımlar, aman hanımlar, böyle çorap giymeyiniz. Sizler de buranızda böyle çoraplar giyiyorsunuz. Onlar böyle sıkıyorlar. Sakın ha, muhakkak en az üç dört parmak kalınlığında bir lastik olacak. Böyle sıkan lastik olmayacak. Sıkan lastik olduğu zaman sıkıntı çekiyorsunuz.
Şunu çekelim.
Bakın <clears throat> şu annemi de bir gösterebilirsek.
Bakın.
Gel bak abi. Bir gel böyle bir kamera çekelim bak. Bak ne yapmış? Bak çorap çorap sıkmış. Gösterebiliyor mu? Çorap sıkmış. Bakın burada bastığımız zaman bakın böyle izler kalıyor. Bacaklarında şişmeler oluyor. Bu şişme, bu şişme sadece damarsal değil, kalbiyle de ilgili olabilir. Böyle bastığınızda, bastığınızda parmağınızın izi kalan şişmeler birazcık daha önemlidir. Haberiniz olsun. Ayak şişmeleriniz, ayağınızı yattığınız yerde, yattığınız yerde şöyle yukarıya kaldırdığınız zaman, böyle yukarıya kıvır dizini, böyle yukarıya kaldırdığınız zaman yastıklar koyuyorsunuz. Şu şekilde de hareketler yapıyorsunuz. Hemen bir dakika içinde bu şişmeniz rahatlaması lazım. <clears throat> Rahatlamıyorsa, annemde olduğu gibi böyle bastığında parmağınızın izi kalıyorsa o şişme biraz daha önemlidir. O şişmenin sebebi kalbin emiş gücü iyi değildir. Kalp bir pompadır. Bir atar bir de emer. Şimdi emiş gücü iyi olmadığı zaman, onda arıza olduğu zaman bacaklarındaki şişkinlikler tam geçmez. Ayağını yukarıya kaldırdığınız zaman normal bir damara ait bir şikayet hemen bir dakika içinde rahatlar. Hatta mor gibi olur, kaldırdığınız zaman rengi tekrar güzelleşir. Hele siz bir de şu hareketleri yaptırırsanız, böyle böyle hareketler yaptırırsanız, parmaklarınızı hareketler yaptırırsanız bu bacaklarınızdaki şişkinlik hemen bir iki dakika içinde rahatlar. Hadi bilemediniz on dakika içinde iyice bu şişkinliğiniz rahatlar. Eğer rahatlamıyorsa, bu şişkinliğiniz devam ediyorsa, bir de parmağınızı bastığınızda orada bir iz kalıyorsa kardeşlerim o zaman iş birazcık daha önemlidir. Muhakkak bir kalp doktoruna, bir dahiliye doktoruna göstereceksiniz.
Kalbimizden <clears throat> kaynaklanıyor yani.
Evet. Şimdi nasıl masaj yapacaksınız? Varisli kardeşlerimiz o at kestaneli, üzüm çekirdekli karışımı nasıl yapacaksınız? Masaj yapacaksınız gösteriyorum. Önce ben göstereyim, ondan sonra da kendisine yapıp göstereceğim. Şu bacağını da yapsak daha iyi olacak. Şunu bir çeker misiniz?
Ben çekeyim hemen.
Heh, yukarıya doğru, yukarıya doğru, iyice yukarıya. Heh. Çorabı da çekelim.
Çorapla çekelim. Ay nasıl şişmiş ayaklarınız.
Evet. Evet, tamam. Kıvıralım, kıvıralım.
Bakınız. Burada önemli olan daima aşağıdan yukarıya doğruydu. Bakın bu masaj hareketi çok önemli. Bakın aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru.
Ama yukarıdan aşağı gelmiyoruz.
Neden? Demin makine ne yapıyordu?
Gelmiyoruz bir daha.
Böyle sıkıyor, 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 bırakıyor yukarıya doğru.
Çıkıyoruz, inmiyoruz.
Biz de hep aşağıdan yukarıya doğru masaj yapacağız. Aşağıdan yukarıya doğru. Yani parmak uçlarından kalbe doğru. Sen bir otur bakalım. Gel bakalım. Oh, bismillah.
Allah Allah.
Şimdi ellerini yağladın. Yukarı doğru böyle bastıra bastıra masaj yapacaksın. Ha. Ha, şöyle. Şöyle aldın güzelce kuzunun budunu şöyle okşuyorsun şöyle. Ha.
Kasap Bey.
Ha. Bak gördün mü? Bastıra bastıra. Hatta şöyle de yapabilirsin. Şöyle yap. Ha. Böyle sıva iyice. Ha. Gördünüz mü kardeşlerim? Bu hareket, bu hareket yap abi. Çok güzel yaptın. Harika, ka- kamerada çok güzel gösteriyor. Evet. Bu hareket bilhassa bacaklarınızda şişme olanlar için, sıkıntıları olanlar için en güzel harekettir. Bunu bolca yapınız. Neyle yapınız? Size öğrettik hani biraz dün yaptıydık. At kestanesi vardı.
At kestanesi.
Saf zeytinyağının içine koyuyorduk.
Evet, saf zeytin.
Üzüm çekirdeği vardı. Bir hafta kadar bekletiyorduk. Onu karıştırıp karıştırıp kullanıyorduk. Ben bulamam at kestanesi. Ben bulamadım. Saf zeytinyağı olabilir. Üzüm çekirdeği yağı olabilir. Ozon yağı olabilir. Hangisini bulabiliyorsanız elinizde bunu yapınız. Ama ne zaman yapınız? Ayağınızı bir soğuk suyla yıkadıktan sonra yapınız. Ayaklarınızı biraz yukarıya doğru dinlendirdikten sonra yapınız. Bu hareketleri bolca yaptığınız zaman bu bacaklarınızdaki varislerinizde rahatlama meydana gelecek, iyileşme meydana gelecek. Bu çok önemliydi. Bunu güzelce yapınız.
Evet, bakın şu iz azaldı. İlk baştaki gibi değil.
Evet, demin, deminkine göre azaldı.
Evet.
Deminkine göre bir rahatlama oldu. Şimdi bazen de bazen de iki bacak arasında farklılıklar olur. Biri biraz daha şiştir, biri, biri biraz daha az şiştir. Bazen öyle şey olur. Hanımların bilhassa doğum sırasında bazen damar tıkanıklığı meydana gelir. Bizim trombofilibit dediğimiz, sizlerin ise damarınızın tıkanıklık tabir ettiğiniz toplar damarın, yani bizim bu varislerin fazla hareketsizliğe bağlı, fazla karındaki şişkinliğe bağlı küçük bir pıhtı gelir tıkar. O zaman oradaki damar sisteminde bozulma olur. Ona bağlı bir bacağın birinde çok fazla şişkinlik olabilir. Biz buna trombofilebit diyoruz. Peki bunun için de ne yapmamız lazım? Yine aynı tedavileri uygulamamız lazım. Aynı işlemleri yapmamız lazım. Bir telefon...
Bacaklarımızı yukarıya kaldırıp yatabiliriz değil mi?
Evet. Evet. Hep bacaklarımızı yukarıya kaldırıp yatmamız doğru şey.
O da.
Evet.
Ben bir şey soracağım ama sonra, evet.
Şimdi telefonumuz varmış. Alalım. Alo.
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 Nurten Hanım arıyor İstanbul'dan.
Alo, iyi günler.
İyi günler Nurten Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Varis ameliyatı olmuşsunuz, yürüyemiyormuşsunuz. Geçmiş olsun.
Sağ olasınız.
Varis ameliyatı kaç gün oldu ablacığım olalı?
İki yıl oldu ben ameliyat olalı.
Tamam.
Ama şu an o kadar kötüyüm ki yani ameliyattan öncekinden daha kötü oldum.
Varisler iyice şişti mi?
Evet, şişti. Aynı aldıkları damarlar yeniden şişti. Elime hiçbir şey alamıyorum yani.
Peki.
Çok halsiz kalıyor bacağım bende.
Şimdi hemen hemen sorularımızı sormaya başlıyoruz. Telefonumuzu açan her seyircimizden hemen lafa başlamadan önce bir, kilosu var mı yok mu? Boyunu, kilosunu, yaşını, sigara içip içmediğini, tansiyonu ve şekeri olup olmadığını söyleyerek lafa başlarlarsa işlerimiz daha kolay olur. Hemen sormaya başlıyoruz. Kilo var mı?
Kilo yoktur hocam.
Yoktur. Peki.
Evet.
Sigara falan içmiyorsun.
Hayır.
Çok güzel. Kolesterol, lipid dediğimiz o yağlar falan nasıl?
E, kolesterol falan da yoktur.
Peki, çok güzel. Şimdi o zaman kardeşimizinki tamamen, tamamen bir damarsal bir problem. Doktor arkadaşlarımız ameliyat yapmışlar. Fakat varis ameliyatlarında tekrarlama riski fazladır. Doğrudur, bir tekrarlama yapmış ama kardeşimiz de kuvvetle muhtemel masajlarını, egzersizlerini iyi yapmamış. Ona bağlı tekrar aynı yerde oluşmuş. Kardeşim tekrar oluşabilir. Varisin en kötü taraflarından biri budur. Ameliyat olduktan sonra sıkıntı tekrar başlayabilir. Başlamaması için eskisinden daha çok dikkat edilmesi lazım. Bakın hatırlayın, kalbinle ilgili ameliyatlar yapılır. Hani çok biliyorsunuz bypass ameliyatı yapılır. Bir süre sonra tekrar bypass ameliyatı gerekebilir. Neden? Dikkat etmezse hastalar. Evet, bu kardeşimizde de öyle bir sıkıntı olmuş herhalde. Tekrar